Yapalım anne.
Çeker misin elini?
Ha bakayım.
Neye bakacaksın?
Onun içine.
İçinde toz var. Ne var?
Hayır.
Çek elini. Burada yakın çekim yapıyorum arkadaşlar. Çeker misin elini? Teşekkür ederim.
Ay.
Gördüğünüz gibi kılı falan aldı tüyü.
Ay. Ay.
Bu videoyu sessiz çekecektim ama Muhammed müsaade etmedi. Şimdi şurada göstereceğim arkadaşlar. Bakıyorsunuz. Burada minik minik tozlar, kıllar var. Şöyle yemin ederim inanılmaz bir şey. Şiddetle tavsiye ederim. Halı, kilim, koltuk, yatak. Ondan sonra her yerde kullanabileceğiniz bir ürün. İlk gösterdiğimdeki hali boştu. Yani Göstereceğim şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Saç şeyler falan inanılmaz. Hele kedi köpek besleyen evlerde mutlaka bu olmalı diye düşünüyorum. Çünkü benim evimde ne kedi var ne köpek var. Şiddetle tavsiye ederim. Çok severek kullandığım bir ürün. Zaten haznesi de basit bir şekilde temizleniyor. Ürünün buradaki şeyleri atıyorsunuz. Ondan sonra kapatıp böyle kullanıyorsunuz. Baksanıza. Halının üstündeki tozlar, tüyler hep gidiyor.